Fiyat söyleme fiyat. Yok yok. Ali. Aynen.
O abimiz hocam.
Ali kolay gelsin öncelikle.
Hocam, hoş geldiniz.
Ali Özel bu Çanakçı Köyü'nde kornişon salatalık eleğini işletiyorsun değil mi Ali?
Evet hocam.
Evet, bu abimiz dedin.
Bu abimiz Mahmutlardan geliyor hocam.
Evet. Ha, Mahmutlar'daki üret. Tamam, ben biliyorum Mahmutlar oldu, evet. Tamam. Ali şimdi burada 1, 2, 3 var değil mi?
Evet hocam.
Şimdi buradan başlayalım. Bu 3 herhalde.
2 numara burası.
2 mi?
3 hocam.
Ha, 3 bitti. 3 var mı orada?
3 var hocam.
Bir dakika bakalım. 3.
Bunu çuvallıyoruz bugün hocam. Oraya koyma Sami.
3 hangisi? İnsanlar görsün. Ha, bu 3 numara, tamam. Evet, bu 3 numara. Tamam. Yaşar dayı böyle çekmemiz lazım. Evet, biraz sonra çekerim.
3 numara 5.
Tamam.
5.
Hocam bak bunlar yeni başladılar da ilk sefer, ilk sene yapıyorlar.
Siftah. Tamam.
Bir de diyordu var, bir de bir abla daha var. Hep bu sene yapıyorlar.
İyi, bu üretimden memnun musunuz?
Memnun olduğundan bak hep yeniden yapanlar var.
Tamam. Kestane olmazsa konuş.
Kestane olmasa kornişon.
Aynen. Kışın halı değil mi?
Kışın da halı.
Ceviz var mı bu sene?
Bizim akraba var diyor da bak onu bu sene yeni başladı.
Ceviz var, fasulye var.
Tamam, onu da çekelim. Tamam. Ha, bunlar senin ürün mü?
Evet.
Maşallah ne kadar güzel yetiştirmişsin ya. Tamam. Çalıştır bakalım.
Koy veriyor.
Koy ver.
Bak Atatürk, köyün Atatürk'ünün salatasını eliyor şimdi sen.
Atatürk bunun lakabı.
Lakabı Atatürk bunu.
Niye Atatürk diyorlar buna?
Vallahi çok çalışıyor bu bundan.
Öyle mi?
Evet.
He. Bu adamın lakabı ne?
Bizim dün biz Yaşar dayı diye biliyoruz biz.
Yaşar dayı. He, tamam.
Hocam.
He, göster bak şöyle. Bu birincisi.
Birinci sınıf mal hocam.
Evet, gayet güzel değil mi?
Evet hocam.
Peki Ali, alıcılar ne diyor buraya firma?
Firma en çok buranın malını beğeniyor hocam. Bu malı beğeniyor.
He. Ha, geri dönüşü o şekilde değil mi?
Aynen hocam.
Şunun güzelliğine bak ya.
Hocam bizim burada suyumuz olacak. Şu an 20 kişi, 20 vatandaşımız yapıyor. Eğer bir suyumuz olsa, bizim burada barajımız olsa bu sayı otomatikmen 50'ye çıkacak.
Ben yazacağım zaten, sulama göleti olsa üretim 2'ye katla.
Aynen hocam.
2'ye 3'e katla.
Aynen hocam.
Evet.
Suyumuz olmadığı halde 2 günde bir 2 ton mal gönderiyoruz buradan. 20 kişide.
2 ton yıllık 200 ton değil mi?
Eğer su olmuş olsaydı vatandaş burada 10 ton mal çıkardı.
Evet.
Sadece 20 kişide.
Ali çok hastalık var.
Aynen.
Çare bulamadık de.
Niye?
Çok hastalık var, kuruyor.
Ha, ben onu ziraat mühendisi getireceğim buraya.
Hadi bakalım yolla sen biz.
Benim birincilik gidiyor.
Nasıl birincilik gidiyor?
Birincilik veriyorum beyim.
Ha, şey zabide.
Yaştan veriyorum.
Yaştan bırakıyor mu gari?
Hayır. Beyini atlayamadım.
Ha tamam, atlayamadın. Ha tamam.
Atlayamadım.
Tamam.
Yarısı kaldı beyim.
Tamam.
Birincilik.
Ali bir de dök.
Dur ben de geçen de öyle.
Geç. Sen de yap.
Ne diyorsun ya?
Olmuyor ya. Ama
Tamamen doğal mı dedin Sabit şimdi sen bunu?
Hocam. Gidiyor sevkiyat.
Evet. Şimdi bunlar yurt dışına mı gidiyor galiba? İhraç mı oluyor?
Hocam Almanya.
Almanya mı? Ali.
Evet.
Rusya'ya kadar ihraç hocam bunlar.
Hocam, büyük beni sil. Şerif Demiröz yaz birinci olarak.
Tamam.
Ha, beni sil değil.
Sen ne zaman birinci olacaksın?
O olamaz galiba hocam.
Olamaz mı?
Senin soyadın ne? Soyadın ne? Senin soyadın ne? Soruyor.
Soyadın ne? Senin soyadın.
Akkoyun o da alır. Benim soyadım Demiröz.
<laughs> Aynen.
He.